E, suistimal ediyorsun. Doğru mu? Dediklerimiz doğru mu?
Herkes dileniyor. Daha orada şeyde ora kurmuşlar her yeri. Hastanenin içine daha kurmuşlar.
Biz kimi görürsek alıyoruz.
Yok hastanenin içine daha kurmuşlar o.
Size biz kimi görürsek kimi görür.
Yok onu demiyorum.
Evet, kabahatler kanununa göre senin kabahat, dilencilik yapıyorsun. Vatandaşımızın dini ve vicdani duygularını suistimal ediyorsun.
Beni dinler misin?
Doğru mu?
Daha orada her yerde bir tezgah kurmuşlar. Onların da tamam da o tamam o o tam o zaman tamam yazın paramı verin.
Tamam, biz kimi görürsek, hangi dilencilik yapan şahsı görürsek alıyoruz.
Para şeyin parasını verin onu. Muhtarın parasını benim paramı verin. Tamam cezayı ben öderim tamam. Tamam yazın onu benim paramı verin o zaman. O şeyde. Ya dilencilik ya para ihtiyacınız vardı ondan öyle.
iki, üç, dört, beş, altı, altı bu. iki bin üç yüz altmış beş mi? Bir bak bakalım bir daha doğru mu? iki bin,
E, Akdeniz Muhammed Koç.
Burası on adet iki bin, evet. iki bin yüz,
iki bin üç yüz.
iki bin üç yüz,
Parama el koydular. Bu o muhtarı muhtarın parası da vardı ona da el koydular.
iki bin üç yüz kırk.
Dur fazla. Bir dakika.